Bir yerde şunu okumuştum, aklımda kaldı. Birinin zekasını IQ testiyle ölçmeye çalışmak diyor, mutluluğumuzu banka hesabına bakarak ölçmeye benziyor. Aslında bu analoji IQ testlerine fazla cömert bile olabilir. Çünkü banka hesabındaki para sürekli değişse bile en azından herhangi bir ölçüm anında kesin ve tek bir değeri var. IQ'da o da mümkün değil. Ama ve lakin banka hesabıyla mutluluk arasında da bir ilişki var. Yani her zengin mutlu olmuyor, her fakir de mutsuz olmuyor ama milyonlarca insana bakarsak doğru bir orantı görüyoruz. Bir korelasyon var. IQ skorlarıyla başka şeyler arasında da böyle bir korelasyon var. Hatta para ve mutluluk bunlardan ikisi. Bu da çok şaşırtıcı değil aslında. En baştan bakarsak IQ ile en çok korele olan şey akademik başarı. İkisi de test edilmeye dayanıyor. Dolayısıyla o yetenekler önemli. Akademik açıdan başarılı olanlar genelde daha iyi iş sahibi oluyorlar. Daha çok para kazanıyorlar. Para ile uzun yaşam alakalı, sağlık alakalı ve mutluluk alakalı. Dolayısıyla IQ ile tüm bunların alakalı olmaları, korele olmaları gayet normal. Bana şaşırtıcı gelen kısım iş performansını da tahmin edebilir olmasıydı. Yani girdiğin iş tipinden bağımsız olarak o işte ne kadar başarılı olduğunu da IQ puanına bakıp tahmin edebiliyorlar. Tabii tekrar hatırlatayım, bunun altını defalarca çizmek lazım. Burada deterministik bir durum yok. Kişisel bir tahmin durumu da yok. Büyük gruplar içinde ortaya çıkan bir korelasyon bu. Ama sonuç olarak bu korelasyonlar şuna işaret ediyor. IQ skoru işe yaramaz bir şey değil. Bir tahmin gücü olan herhangi bir şey işe yaramaz değil. Asıl soru tüm belirsizliklerine, yanlış anlaşılmalarına, tarihsel problemlerine, işin bilimsel kısmıyla genel toplumda anlaşıldığı hali arasındaki farka, tüm bunlara değecek bir değer sağlıyor mu? Özellikle de IQ'nun tek test tipi olmadığını düşününce, yani mesela Big Five gibi yaygın kişilik testlerinin ötesinde sağladığı ekstra değeri düşünün. Onları işin problemli kısmıyla tartmak lazım. Sonra da evet bunca tatavaya değer veya değmez diye bir yargıda bulunmak lazım.